Sevgili izleyiciler, sıradaki yarışmacımız yarışmanın içinde ama bir o kadar da dışında. Sanki bir gözlemci gibi etrafında olan olayları izliyor, kendi doğrularına göre tespitler yapıyor. İşte ne oluyorsa o tespit anında oluyor ve eleştiri oklarını kendisine çevirmeyi başarıyor. Tarzı mı? Bu hafta sınırlarını zorladığı doğrudur. Şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Maria Surina.
Ay.
Bravo.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Ay, çok yorulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Allah Allah.
Ay, kendimi açtım.
Sen dans edemeyen sen miydin?
Evet. Evet.
Hadi canım.
Evet, gerçekten. Ay, utandım şu anda.
Ama çok çalıştın. Niye?
Çalışmadım aslında. Bugün çalıştım.
Bugün çalıştın, gördüm.
Evet, bugün hazırlandım.
Ee, nasıl bir sahnedesin? Kimsin?
Ben bir pop şarkıcısıyım, sanatçısıyım.
Sahne. Hı. Pop şarkıcısı.
Evet.
Hı hı. Böyle hayal ettin.
Evet.
Peki, seni yıldızını alalım o zaman.
Teşekkürler. Ay.
Dansçıların çok komikti. Hani şey, e, yeteneksizsiniz de dansçılar geliyor ya, Acun abi beatbox yapmaya geldi. <laughs> Çok eğlendim seni izlerken. E, psikolojide bir şey var. Pire ve cam tavan diye, biliyor musun bilmiyorum. Bir kavanoza e, pireler koyuyorlar, böyle cam bir kapakla kapatıyorlar. Pireler tavana çarptıkça yukarıya zıplayamayacaklarını anlıyor. Ee, ondan sonra kapağı kaldırıyorlar. Pireler e, hala böyle minik zıplamaya devam ediyorlar çıkamayacağını bildiği için. Ama sen o fark etmişsin artık kapağın kaldırıldığını ve sen zıplıyorsun. Bilmiyorum yani, kendini aştın sen bir ya. Ben mesela bu kadar dans edemedim. İyiydin, ben beğendim.
Ay.
Ama elbiseni beğenmedim. Ay çok konuşasım var bugün, hiç susmak istemiyorum.
Ben de bugün Öykü Hanım, herkes böyle sanki plaja gelmiş gibi hissediyorum.
Değil mi?
Evet, plajdayım
Buradan
Ayakkabılarını
şu anda.
manzara öyle.
kendin yaptığını söylemiştim. Başka bir şeyle giysen belki beğenebilirdim ama üzerindekilerle olmamış.
Evet.
Siyah bir şey bekledim. Etek boyun yanlışı, ya uzun ya da kısa olması gerekiyordu. Ara boy ben hiç sevmiyorum.
Hı hı.
Ama iyiydin yani.
Teşekkür ederim.
Performansın iyi olduğu için iyi göründün.
Hazır mısın?
Hazırım. Fırfır.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkürler.
Ay benim Maria'm gelmiş.
Merhaba.
Aramız ne kadar iyi senle artık.
Evet, çok şükür.
Ha, şükür mü ediyorsun?
Evet.
Ben daha şükür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Dört puan Nurella'dan.
Neden dört puan biliyor musun?
Hı hı.
Ben bu puanı da senin şeyin için verdim. O dansçın hazırlanmışsın, saçına bayıldım. O eteğinin o çıkma numarası falan filan hepsi kabulüm. Burada kabul edemediğim bir şey var. Ya ayağındaki butler, botlar ya üstündeki bluz. İkisi bir arada olmaz.
Tamam.
Nine.
Olsun.
Teşekkür ederim.
Nine.
Ivana.
Kabuyanı çıktın diye dört veriyorum.
dört puan.
Bu ayakkabıyı...
Kendine bıraktın biraz, daha rahatsın, daha özgüvensin. Elbise taşıyordun. Sen normalde elbise sana taşıyor şu anda. Sen de taşıdın. Beğendim ama elbise hiç beğenmedim. Yani kostümü, o incecik aska o kadar zayıf kaldı ki omuzların şeyde e, atkürü çok boş kaldı.
Hı hı. Boş kaldı.
Üstü, üst kısım. Altındaki paket, hediye paket gibi resmi. Onda kuyruk elbisenin biraz daha uzun olması lazım eğer böyle bir şey giymek istiyorsan. Daha havalı olmalı.
Hı hı.
Etin boyu yanlış. Seni çok geniş gösterdi. Hem kalın hem de e, yani fırfırella diyelim sana yani.
Evet, <laughs> bugün öyle oldum.
Bugün sen fırfırellasın. Ayakkabıda göremiyorum. Kimse uç vermedim.
Ay ayakkabı, ayakkabıyı ben kendim yaptım biliyor musunuz gece annemle birlikte.
O da belli.
Evet.
Tüh.
Kapatayım o zaman.
Yani onu böyle kapatıyorum. Hakikaten kimse üç vermek istemiyorum. Dört veriyorum. Sadece kendini açtın diye. O kadar.
Teşekkür ederim.
dört puan Ivana'dan.
Ee, Maria bir şey rica edeceğim.
Kemal.
Eteğinin arkasındaki parçayı önüne çevirir misin?
Tabii ki. Şu şekilde mi?
Aynen. Çevir. Kapat. Hem o çirkin ayakkabıları hem o eteği kapatalım.
Aa.
<laughs> Böylelikle daha bence bir gideri var.
Tamam.
Ve niye biliyor musun sana bu puanı verdim?
Niye?
Aslında üç verecektim de.
dört puan.
İlk bir tek sen buraya dansçılarla çıktın. Bir proje, bir prodüksiyon yapmışsın. Tamam dans ettin, etmedin bunu tartışmıyorum. Ama sen kendine göre aştın.
Açtım.
Kendi miladındır bu yani senin. Çünkü sen çok normalde hani tırnak içinde söylüyorum yanlış anlama soğuk bir kızsın. Ben hiç o sahnede yürürken o soğuk Maria'yı görmedim. Gayet sıcak, gayet işveli cilveli, gayet kendini aşmış.
Ay yapabilmiş miyim?
Yaptın yaptın, fena değilsin.
Kemal, o bizim Polonya personeli, Polonya porselenimiz, personel dedim.
<laughs> O yüzden bu eteğini de böyle kapatırsak alt tarafı bence okeysin.
Çok teşekkürler.
Urkan.
Çok kötüsün be. Dön şöyle tekrar eski haline al. Söyleyeceğim kusurları.
Ay.
Şimdi bak kızım. Eğer böyle fırfırlı bir etek giyiyorsan bir kere arkana fırfırlarını kapayacak bu tip bir şeyi alamazsın. İki, üstün şıkır şıkır, altında şıkır şıkır çizme giyemezsin. Üç, bu bacak porsiyonunda, bu bacak boyunda böyle bir şeyi giyemezsin. Ayakkabı giymelisin ki bacak boyun uzun göstersin. Üç, Dansçıların harika.
Üç.
Hele biri sevgili Deniz'in kardeşiymiş. Bayıldım. Sırf onun hatırına proporsiyon, proporsiyon, proporsiyon demiyorum. Dört veriyorum ama çok kötüsün.
Ay demeyin.
Kardeşim.
Kardeşim.
Aa.
Bazen, bazen korkuyorum Uğurkan.
Fır... Kardeşim fırfıra böyle bir şey takılır mı?
Bazen.
Takılmazmış.
Takılmaz.
Evet.
Demin ne güzel yaptı.
Sakin ol Urkan.
Yapmayı tansiyon
Önüne
Sakin ol.
çıkacak Uğurkan abiye ya.
bak, demin ne güzel yaptı.
Kızlar.
Döndür şimdi, döndür.
Döndüreyim mi?
Döndür ha. Biraz göz zevkim düzelsin.
Tansiyon aleti gelsin.
Ha? Ha, tansiyon aleti.
Tansiyon aleti hemen gelsin.
Ay, aa yeter.
Ya ben şimdi e, çok zayıf da bulmadım, iyi de bulmadım aslında. E, yani bütün hataları kabul ediyorum fakat senin e, yüzünle ve saçınla genel bir uyum var kıyafette. Yani e, renksel olarak uyum var. Böyle çılgın bir şarkıcının kıyafet denemesi gibi algılıyorum. Dört buçuktan beş veriyorum.
Teşekkür ederim.
Beş puan.
Hey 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 hey.
Aa.
Acun Ilıcalı bravo.
Puanlarımızı aldık. Seni yerine alıyorum.